AK Parti'den, Erdoğan'dan bir randevu talebiniz oldu mu? AK Parti'ye de bir ziyaret gerçekleştirecek misiniz?
Evet, başta da ilkesi olarak söyledim. Bütün partilerden randevu talebimiz oldu. Yazılı olarak da bugün tekrar göndereceğim. Sayın Erdoğan'da da talep ettim. Sayın Bahçeli'den de. Bir kere şuna karar vermemiz lazım. Hepimizin, Türkiye'de yaşayan herkesin, biraz önce Sayın Genel Başkan da çok doğru bir şekilde vurguladı. En temel meselemiz nedir biliyor musunuz? Psikolojilerin yönetimi. Türkiye'de öyle bir psikolojik ortam var ki bir grup, bir parti başka partilerle bir araya gelirse bu toplumsal uzlaşı oluyor. Ama başka bir parti aynı şeyi yaptığında ihanet oluyor. Bu ihanet sözcüğüyle veya suçlamalarla, karşılıklı kutuplaşma temayülleriyle, yaklaşımlarıyla Türkiye'de siyasal sistem problemini aşmak mümkün değil. Hepimizin oturup konuşması lazım. Geçmişte ne yaşamış olursak olalım, hangi ihtilafı yaşamış olursak olalım, bütün onları zihnimizin arkasına atıp bu ülkenin ve bu ülkenin geleceği olan gençlerin umutla bakacakları demokratik bir düzeni kurma vaktidir. Kimseyi dışlamadan, kimseyi ötekileştirmeden bunlar konuşulabilir. Bunların tartışılı olması bile bizim için büyük zaaftır. Ayrıca Sayın Genel Başkan'a siyasi bir eleştiri dolayısıyla yöneltilen tehditler konusunda ise kesinlikle öncelikle iktidarın bu konuya cevap vermesi gereken bir husustur. Yani burada hukuk devleti kuralları işler ve anayasal bir konuma sahip olan ana muhalefet lideri hiçbir kimse tarafından tehdit edilemez, hakarete uğrayamaz. Sadece o değil, hiçbir siyasi lider. Burada Sayın Genel Başkan'ın tepki vermesine gerek olmaksızın, başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere bu ülkenin yönetiminden biz sorumluyuz. Kimse, hele hele bir siyasi parti lideri tehdit edilemez, ona hakaret edilemez diyebilmesi lazım. Bu denemediği için bugün problem var. Reformlardan bahsedildiği günlerde, hukuk reformundan, demokrasiden Sayın Cumhurbaşkanı dünkü konuşmasında bahsedildiği günlerde eğer bir siyasi parti lideri açık şekilde tehdit ediliyorsa, her türlü nezaketsizliğe muhatap kılınıyorsa, öbür tarafta da toplumun ayrıştırılıp makbul olanlar ve makbul olmayanlar, görüşülebilecek olanlar ve görüşülemeyecek olanlar diye ayrıştırılırsa bunun sorumlusu iktidar olur. Dolayısıyla bugün bir sınav. Ben sadece partimizin yaptığı güçlendirilmiş parlamenter sistemi bütün partilerle paylaşırken Sayın Erdoğan'la da paylaşma iradesi gösterme sebebim ilkesel bir meseledir. Ama bu aynı zamanda herkes için bir sınavdır. Gerçekten reformdan bahsediyorsa iste bir reform önerisi var. Çağırırlar, konuşuruz. Ama makbul olanlarla konuşuruz.
Bizimle ileride siyasi ortaklık kurabilecek olanlarla konuşuruz. Bizi eleştirmeyecek olanlarla konuşuruz. Şunlarla da konuşmayız dediğiniz anda siyasi ortamı zehirlersiniz. İnsanlar karşılıklı kutuplaşmalar içine gelir. Dolayısıyla ben de merakla bekliyorum Sayın Erdoğan'ın cevabını, Sayın Bahçeli'nin cevabını. Hem de bugünlerde hukuktan, demokrasiden, efendim özgürlük, güvenlik dengesinden dün Sayın Cumhurbaşkanı'nı dinlerken gerçekten bir taraftan tebessüm ettim, bir taraftan da mutlu oldum. Bakalım bu dedikleri uygulanabilecek mi? 3 yıldır medya ambargosuna muhatap kılındık. Her türlü hakarete, troll çetelerinin saldırılarına muhatap kılındık. Aynen şimdi Sayın Genel Başkan'ın muhatap kılındığı gibi. O zaman hukuku hatırlamayanlar, demokrasiyi hatırlamayanlar, fikir özgürlüğünü hatırlamayanlar bakalım bunu bugün gerçekten dediklerini yapacaklar mı? Benim için ilk sınav bir reform önerisi olan demokratik parlamenter sistem önerimiz konusunda Sayın Erdoğan'la oturup konuşmaktır. Çok merak şey olduğumdan, bu konuda talepkar olduğumdan değil. Ama Türkiye'de siyasal ortam değişecekse önce konuşmayı öğreneceğiz. Reddetmemeyi, kutuplaştırmamayı öğreneceğiz. Bu konularda da her türlü demokratik uzlaşıya biz hazırız. Yeter ki oturup konuşalım.